Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, puf puf sodalı poğaça yapacağım. Dilerseniz malzemelere geçelim. bir su bardağı ılık süt, bir paket kuru maya, üç yemek kaşığı toz şeker ilave edelim ve harcımızı karıştıralım. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir şişe maden suyu, bir yemek kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Yavaş yavaş unumuzu ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Size tavsiyem beş buçuk su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ilave etmeniz. Unun kalitesine göre, kullandığımız malzemelerin miktarına göre unun ölçüsü değişebilir. Hamurumuzun kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Ve hamurumuzu ne kadar çok yoğurursak o kadar çok güzel mayalanacaktır ve bir o kadar güzel kabaracaktır. Hamurumuzu toparladıktan sonra üzerine kapağını kapatarak iki saat dinlenmeye bırakalım. Dilerseniz fırınınızı elli derecede çalıştırarak kırk beş dakika boyunca da mayalandırabilirsiniz. Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzun kapağını açalım. Daha sonra parmaklarımızla bastırarak hamurumuzun havasını alalım. Hamurumuzun havasını aldıktan sonra fırın tepsimizi alalım. Üzerine yağlı kağıdımızı serelim. Daha sonra poğaçalarımıza istediğimiz şekli verip dilediğimiz harcı koyduktan sonra tepsimize dizelim. Ben yuvarlak yuvarlak şekiller yaptım ve kaşar peyniri kullandım. Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarılarını sürelim. İsteğe bağlı olarak üzerlerine çörek otu veya susam serpebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde yirmi beş otuz dakika boyunca pişmeye bırakalım. Poğaçalarımız servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoma yorum yapmayı unutmayın.